Bursa Teknik Otocam, sektörünün yenilikçi öncüsü. Bursa Trim Otomotiv için cam çözümleri sunmak üzere kurulan firmamız, kısa sürede farklı sektörlere hizmet vermeye başladı.
Bursa Teknik Otocam olarak 15.000 metrekarelik kapalı alanda ayda 35.000 metrekare cam işleme kapasitesine sahibiz.
Yüksek toleranslarda robotik sistemlerimiz, gelişkin makine parkurumuz, işinin ehli deneyimli ekibimizle en karmaşık tasarımları dahi mutlak seviyede hayata geçiriyoruz. Su jeti teknolojimiz, camı en hassas şekilde işleyerek sınırları zorlayan işlerde dahi ideal çözümü sunuyor. Bursa Teknik Otocam çatısı altında kalite bir üretim aşaması değil, nihai hedeftir. Ürünler sürekli kontrol süreçlerinden geçerek müşterilerimize ulaşır. Performanslı otomatik yıkama sistemlerimizin ardından serigrafi ve dijital baskı teknolojilerimiz detayları canlı ve net bir şekilde camlara işler. Böylece logolu ve markalamalı ürünler kimlik kazanır. Isıl işlem süreçlerimiz ve gelişmiş üretim tekniklerimiz dayanıklılığı ve güvenliği en üst seviyeye taşır. Ar-Ge ekibimiz sürekli olarak yenilikçi çözümler geliştirerek sektörümüzün standartlarını belirliyor. 2600 metrekarelik sevkiyat alanımızda camlar doğru şekilde depolanır, güvenli nakliye için hazırlanır. Çevreye olan sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Üretim sürecinde oluşan atıkları geri dönüştürüyor, sıfır atık hedefine emin adımlarla ilerliyoruz.
Sürdürülebilir yarınlar için üretim süreçlerimizde kullandığımız suyu geri dönüştürerek ekstra su tüketiminin önüne geçiyoruz.
Bir başka deyişle yalnızca üretim yapmıyor, geleceği tasarlıyoruz. Başarımızın ardında işine tutkuyla bağlı, sürekli eğitimlerle kendini geliştiren bir ekip ruhu var. Birlikte çalışmanın gücüyle her zorluğun üstesinden geliyoruz.